Yepyeni bir videomdan hepinize tekrar merhabalar. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bayan atkı modelini yapacağız. Bunun için ilk önce toplamda yirmi altı tane ilmeklerimizi alalım ve modelimizi yapmaya başlayalım. İlmeklerimi aldım ve birinci sıramızdan başlayalım. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. Sıradakini düz olarak örüyorum. Sıradaki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu sırayı bir ters bir düz yapacağız. Bakın düzde ip arka tarafta. Şişimi şu şekilde batırıyorum. İlmeğimi alıp içinden çıkartıyorum ve şişimden kurtarıyorum. Ters olanda da ipi öne alıyorum. Şu şekilde batıyorum ve ipi dolayıp içinden çıkartıyorum. Ters de bu. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Ters düz e, örgüyü de diğer videolarımda göstermiştim. Bu sırayı bir ters bir düz olarak tamamlayalım. Evet, ilk sıramızı bir ters bir düz tamamladık. Arka tarafını çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım yine. Düz olanları düz, ters olanları ters olmaya örmeye devam edeceğiz. Ama düz olanları şu şekilde örüyoruz. Bakın. Buradan batmıyoruz. Altındaki ilmekten batıyoruz. Alt bir önceki ilmeğe batıyoruz. Düz olarak örüyoruz. Bu yalancı Selanik modeli. Ters olanları yine aynı şekilde standart ters olarak örmeye devam ediyorum. Bu modelde sadece düzlere dikkat edeceğiz. Düzlerin buradaki değil, şu bir önceki ilmeğe batıyorum. Bunu düz olarak örüyorum. Tersleri yine ters olarak örüyorum. Düzleri bu ilmekten değil, bir önceki ilmekten örüyorum düz olarak ve öyle çıkarıyorum. Tersi ters örüyorum. Yalancı Selanik modelinin püf noktası, modelin şekli düz örgülerde bu ilmek değil, bir önceki yani altındaki ilmeğe batıp bunu düz örmek. Bu şekilde. Tersi yine ters örüyorum. Düz olanları buradan değil, şu alttakinden. Bakın bir önceki ilmek altındaki ilmeğe batıyorum ve düz olarak örmeye devam ediyorum. Tersleri yine dediğim gibi standart aynı şekilde ters olarak örüyorum. Düzleri buradan değil, altındaki ilmek, bir önceki ilmeğe batıyorum. Düz olarak örüyorum. Ben birkaç sıra öreceğim. Öyle hem daha net modeli göreceksiniz hem de daha net anlatabileceğim size.
Modeli daha rahat görebilmeniz için, net görebilmeniz için birkaç sıra ördüm. Yalancı Selanik modelimi. Bu şekilde görünüyor ve gayet esnek, yumuşak ve kullanışlı bir model. Başladığım noktada nasıl gösterdiysem o şekilde gittim. Arkası da önü de aynı işlem. Yani şöyle devam edelim tekrardan. Örmeden aldım ilk ilmeğimi. Ters olan ilmeklerimi yine ters olarak örüyorum. Bu sırada da öyle yapıyorum. Öbür arka sırada da her iki tarafta aynı teknik. Düz olanları da şu ilmekten değil, bakın bu şişteki ilmekten değil, o ilmeğin altındaki ilmeğe batıyorum. Ve bunu düz olarak örüyorum. Yine ters olanı ters örüyorum. Sıra geldi yine düz örgüye. Düzü bu şişin içindekine değil, bu ilmeğin altındaki, yani bir önceki ilmeğin tam ortasına batıyorum ve düz olarak örüyorum, şişten kurtarıyorum. Sıra terste, tersi yine ters olarak örüyorum. Düzü şiştekinden değil altındaki ilmeğe batıyorum ve bunu her zaman düz örüyorum. Yani düzü her zaman düz örüyoruz, tersi ters örüyoruz. Bakın sıra terste, tersimi ters örüyorum. Düzü alttaki ilmekten batıyorum. Şöyle yakından göstereyim. Şu ilmek değil, şişteki, onun altındaki ilmek. Bir önceki ilmeğe batıyorum ve düz olarak örüp çıkartıyorum. Tersi ters örüyorum şu şekilde. Düzü alttaki ilmekten batıyorum ve düz örerek çıkıyorum. Tersimi ters örerek çıkıyorum. Düzü alttaki ilmekten batıp bunu düz örüyorum. Çok basit, çok kullanışlı bir model. Ters ilmekte yine ters devam ediyorum. Düz de alttaki ilmeğe batıyorum ve düz olarak örüyorum. Tersi yine ters. Düzü ikinci sıradaki, yani alttaki ilmeğimi batıyorum ve düz olarak örüp çıkıyorum. Terse geldim. Ters ördüm. Düz de alttaki ilmeğe batıyorum. Tersi alttaki falan değil. Yani böyle şiştekine batıp örmeye, normal örmeye devam ediyorum. Ama düzde, yani püf nokta düzde burada. Düzde şiştekine değil, alttaki ilmeğe batıyoruz bakın. Hemen şu altındaki ilmeğe batıyorum ve düz olarak örüp çıkar, çıkartıyorum. Ters, yine ters, evet. Düz alttaki ilmeğe battım ve çıktım.
Sıra terste, evet, ters olarak ördüm ve çıktım. Düzde alttaki ilmeğe battım. Düz örüp çıkarttım. Bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Yalancı Selanik'te teknik düz örgüyü alttaki ilmekten giriş yapıyoruz. Tersi normal örüyoruz. Bakın alttaki ilmeğe battım. Ve son çıkış ilmeğini her zaman düz örüyoruz. Onu alttaki falan değil, sıradaki gibi. Yani şöyle göstereyim bakın. Çıktım. Şimdi içerideki düzleri alttaki ilmekten örüyorum ama çıkıştakini böyle sıradakiyle. Hani sıradaki ilmeği alıp bunu düz olarak örüyorum. Şimdi arka tarafına dönüyorum. Bakın ön model böyle, arka model de aynı şekilde oluyor bu, bu Selanik'te. Yalancı Selanik'te. Bu sırayı da arkadaşlar aynı şekilde ilk ilmeğimi yine örmeden alacağım. Tekniği öğrendikten sonra çok kolay olduğunu göreceksiniz. Bakın ilk ilmeği örmeden aldım. Yine teknik aynı. Hiçbir değiştirme yok. Stil aynı. Tersi ters olarak örüyorum. Düzü yine alttaki ilmeğe batarak düz olarak örüp çıkartıyorum. Tersi ters örüyorum. Düzü sıradakine değil, şiştekine değil, alttaki ilmeğe batıyorum ve bunu düz olu örerek çıkartıyorum. Arkada da önde de her iki yüzde de teknik aynı. Tersi ters örüyoruz. Düz örgüleri de alttaki bir önceki ilmekten batarak düz olarak örüyoruz. Çıkışı her zaman düz örüyoruz. Ben e, atkı modelimin yarı sırasına kadar geleyim. Tekrar sizlerle paylaşacağım. Atkımın yarısına kadar geldim. Yarısını şu uzunlukta yaptım. Bu modeli uzun yapacağım. Sizler istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Yarısına kadar geldik. Bu sırada da yine birlikte örelim istedim. Bilmeyen arkadaşlar için bu tekrarlar çok yararlı olacaktır. İpimi doluyorum parmağıma. Daha sonra ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeğim ters. Ters ilmeğimi ters örerek her sırada devam ediyorum. Ters ters, düzü de düz örüyorum ama bir alttaki ilmekten örüyoruz. Yalancı Selanik modeli olarak geçiyor. Videolarımda da var. Bakıp daha net öğrenebilirsiniz. Düz kısımda dediğim gibi bir alt modelden batıyoruz ve bunu düz örüp çıkıyoruz. Terste ipimi bu tarafa geçiriyorum. Ters örüp çıkıyorum.
Düz modelimde bir alttaki ilmekten batıyorum. Düz örüyorum ve şişimden çıkartıyorum. Ters sırasında yine ipimi bu tarafa aldım. Şu şekilde batıp ipimi doluyorum ve ilmeğimi çıkartıyorum. Düz de bir alttaki ilmeğe batıyorum. İpimi dolayıp düz olarak örüyorum ve şişimden çıkartıyorum. Yine terse geldik. İpimi bu tarafa aldım. İlmeğimi, şişimi geçirdim, ipimi doladım ve battığım ilmeğin içinden çıkartıp şişimden kurtardım. Düz de alttaki ilmeğime batıyorum. Şiştekine değil, alttaki ilmeğime batıyorum. İpimi dolayıp düz örüp çıkıyorum. Terste yine ipimi bu tarafa aldım. Batıyorum. İpimi dola-, doladım, ilmeğimin içinden geçirdim ve şişimden kurtardım. Düzde dediğim gibi püf nokta düzlerde. Tersi ters normal örüyoruz ama düzde bir alttaki ilmekten batıyoruz ki yalancı selanik görünümü alsın. Battım, düz olarak ördüm ve şişimden çıkardım. E, atkımızın uzunluğunu ne kadar istiyorsak bu stilde atkımız bitene kadar devam edelim. Atkımız bittikten sonra örgümüzü kapatalım. Örgümüzü bitirelim ve en son püsküllerini hep birlikte yine yapalım. Atkımı bitirdim. Uzunluğunu biraz fazla tuttum ben. Siz zevkinize göre uzunluk ve genişliğini ayarlayabilirsiniz. Şimdi son bir sıra daha birlikte yapalım. Daha sonra örgümüzü kapatalım. Ve en son püsküllerimizi yapalım birlikte. Son sıramızda yapalım birlikte. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğim ters. Terste ipimi bu tarafa geçiriyorum. Şişimi ters ilmeğin içine geçirdim. İpimi dolayıp çıkardım ve şişimden kurtardım. Düz de şiştekinden değil bir önceki ilmeğe batıyorum. Oradan ipimi çıkartıp düz örerek çıkartıyorum. Terste ipimi bu tarafa geçiriyorum. İpimi dolayıp çıkartıyorum. Düz de bir önceki şu alttaki ilmeğe batıyorum ve burayı düz örüyorum. Çıkartıyorum. Terste ipimi bu tarafa alıp içinden ip geçirip çıkartıyorum. Düz de bu şiştekinden değil alttaki ilmeğime batıyorum ve düz örerek bunu da şişimden çıkarıyorum. Örgü sonuna kadar, hatta örgünün başından sonuna kadar bu işlemi uyguladık. Umarım anlatabilmişimdir. Örgümü ben bitireyim ve birlikte kapatalım. Örgümü son sırasında bitirdim. Şimdi örgümüzü keselim, kapatalım. Örgümüzü bitirelim. Örgümü bitirmek, kapatmak için tığ kullanacağım ben. Sizler de isterseniz kullanabilirsiniz. Daha rahat e, örgü bitir, bitirebilirsiniz. Şimdi ipim bu tarafta olduğu için şu ipimi öncelikle şu ta- karşı tarafa alıyorum. İlmeğimi tekrar geçirdim.
İkişer ikişer alıyorum. İki ilmeğimi birden tığımı geçirdim. Düz ördüm ve çıkarttım. Bunu çıkarttıktan sonra bu tığdaki ilmeğimi tekrardan şişime geçiriyorum. Ve bu şişe geçirdiğim ilmekle birlikte yanındaki ilmeği de alıyorum. Toplamda iki ilmek oluyor. İkisini birden aldım. Düz ördüm ve ikisini birden çıkardım. Tekrar tığımdaki ilmeğimi şişime geçirdim. Devam edelim. Yine tığımdan şişe geçirdiğim ilmeği alıyorum. Yanındaki ilmeği alıyorum. Toplamda iki ilmek aldım. Düz ördüm ve çıkarttım. Tekrar bunu şişime geçiriyorum. Yine bunu aldım. Yanındaki ilmeği aldım. Toplamda iki ilmek. Düz ördüm ve çıkardım. Tekrardan bunu şişime geçirdim. Örgü sonuna kadar iki iki düz öreceğiz ve bu tığdaki ilmeği şişime geri geçireceğim. İki tane aldım. Düz ördüm, çıkarttım. Tığımdaki ilmeği tekrar şişime geçirdim. Ve bu geçirdiğim ilmekle yanındaki ilmeği toplam iki ilmek olmakla beraber aldım. Düz ördüm ve çıkarttım. Tekrar bunu şişime geçirdim. İki tane alıyorum. Düz örüyorum. Çıkartıyorum. Şişe tekrar geçiriyorum. Tığdaki ilmeğimi ve yine bu ilmekle beraber yanındaki ilmeği alıyorum. Toplamda iki ilmek ve düz örüp çıkartıyorum. Tekrardan geçirdim buraya. Örgü sonuna kadar bu tığdaki ilmeği şişime geçireceğim ve iki iki bu şekilde düz öreceğim. Tekrar geçiriyorum. Bununla birlikte yanındaki ilmeği de aldım. Toplamda iki ilmek ve düz ördüm, çıkarttım. Tekrar geçiriyorum şişime. Bakın şu, şu şekilde örgümüzü bitirmiş oluyoruz. Kapatmış oluyoruz. Bu şekilde örgü sonuna kadar devam edelim. iki ilmek aldım. Düz ördüm, çıktım. Şişime tekrar geçirdim. Tekrar iki ilmek düz ördüm, çıkarttım. Şişime geçiriyorum. iki ilmek aldım, düz ördüm, çıkarttım ve bunu tekrar şişime geçiriyorum. iki tane aldım. Düz olarak ördüm, çıkarttım ve şişime geçirdim. Yine iki tane aldım. Düz olarak ördüm ve çıkardım. Teknik bu şekilde. Örgü sonunda da birlikte bitirelim. Son iki ilmeğim kaldı. İkisini de aldım. Düz olarak ördüm ve şişimi tamamen kurtardım. Buraya da bir zincir çekiyorum. Her örgü sonunda çekiyorum ben. Ve biraz pay bıra-, bırakarak ipimi kestim.
İçinden geçirdim. Şöyle bir sıkıladım. Atkımız da kapandı. Örgümüzü kapattık, bitirdik bu şekilde. Şimdi püsküllerimizi yapalım. Atkımın diğer kenarına ben püskül yaptım. Şu şekilde burgu püskül. Şimdi bu tarafına birlikte yapalım. İlk önce en baştaki zincirime ipimi sabitleyelim. İpimizi sabitleyelim. Şöyle geçiriyorum ben. Daha sonra şöyle bir tane bağlıyorum. Bu çıkan ipleri en sonda örgümüzün içinde geçirerek kaybedebiliriz. Daha sonra ipimi doladım. Şimdi bu ipimi şu ilk zincirimi şu şekilde bağladım. Şimdi püskülümüzü, ilk püskülümüzü yapabiliriz. Sizde cetvel, metre, mezura varsa daha rahat yaparsınız. Hepsini aynı uzunlukta yapacağız. Şimdi bu ilmeğimi ben şu şişimi kullanacağım uzunluk olarak. Şöyle elimin yardımıyla şişimin uzunluğuna kadar çekiyorum. Bakalım. Evet. Tam şişimin uzunluğunda. Bu ipin ortasını, ipimi çok çektirmiyorum uzunluğu kaybetmemek için. Burayı kaybetmiyorum, orta kısmı. İpimi hafifçe doluyorum parmağıma. Sert çekerseniz uzunluğu kaybedersiniz. Tekrar o battığım yere batıyorum. Battım. İpimi şöyle aldım, geçirdim. Hafif sıkılamıyorum. Geçirdiğim ipi şöyle bir trabzan yaptım. Bir ilmek daha çıkardım buradan. Bu ilmeği de bu ilk yaptığım ilmeğin boyuna kadar çekiyorum bu şekilde. Eşitliyorum. Eşitledim. Şimdi bunu şuradan tuttum ve şuradan tuttum. Tam otuz beş kez dolayacağız şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane dolayınca şöyle bir bırakıyorum, rahatlatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yirmi. Yine rahatlatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. otuz oldu. Yine rahatlatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda otuz beş tane. Bu şekilde doladık. Ve ipimi parmağıma doluyorum. Yine o battığım yere tığımı batırdım. Buradan ipimi aldım. Ve bu üç ilmeğimi şu şekilde içinden ip geçirerek bir tane de şu şekilde zincir çektim. Burayı sabitledim ve elimin yardımıyla şöyle açtırarak püskülümü düzeltiyorum. İşte bakın ilk püskülümüz oluştu.
Aralıklar size bağlı. Ben hemen dibine değil biraz daha yan tarafına batıyorum tığımı ve buraya tekrardan bir trabzan yapıyorum. Şu şekilde yaptım. Bu ilmeğimi yine şişimin boyuna kadar çekeceğim. Sizler de kaç santim yapıyorsanız o santimde mutlaka bütün ilmeklerinizi, burgularınızı, püsküllerinizi o şekilde yapın. Baktım. Evet, tam şişimin boyunda ayarladım bunu. Orta kısmını tuttum parmağımla. Kaybetmiyorum. Yine bu battığım yere, ikinci battığım yere tığımı geçirdim. İkinci ilmeğimi çıkartacağım buradan. Bu şekilde şöyle, şu şekilde. Bu ilmeğimi de diğer ölçerek yaptığım ilmeğimin boyuna kadar çekiyorum. Şu şekilde. Bunu da çektim. Bunu çektikten sonra otuz beş kez dolama yapacağız. Şuradan tutarak daha rahat olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Rahatlattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. yirmi yani. Rahatlattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Toplamda otuz beş tane. Sizler isterseniz daha az ya da daha çok da dolayabilirsiniz. Hani deneyerek yapabilirsiniz. Şu şekilde tutup bakabilirsiniz. Doladıktan sonra parmağıma ipimi doluyorum ve o battığım yere tığımı geçirdim. Şu şekilde şu ipimi alıp buradan çıkarttım ve toplamda şu şekilde görüntü olarak üç ilmek oluyor. Bunu yine ip alarak sabitledim ve bir zincirimi çektim. Yine elimin yardımıyla bu burgumu da şu şekilde çekiştirerek bir tane daha püskülümüzü yapalım. Şimdi püskül yapacağım yere yine batıyorum. Biraz ilerisine battım. Oradan bir trabzan yaptım. İlmeğimi şişimin boyuna kadar çekiyorum. Sizler kaç santimlik yapıyorsanız hepsini aynı santimde yapın. Şu şekilde elimle daha rahat çekiyorum. Ortasını kaybetmiyorum. Daha sonra bu battığım yere tekrar batıp buradan bir ilmek daha oluşturuyorum ve diğer ölçtüğüm ilmeği boyuna kadar çekip eşitliyorum. Buradan tuttum, buradan tuttum. Yine otuz beş kez dolayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda otuz beş kez doladım. Sizler ister dediğim gibi az ya da çok dolayabilirsiniz. İncelik, burgu, e, püskül inceliği size bağlı. Bu battığım yere tekrar batıyorum. İpimi şu şekilde çıkarttım. Bunu çıkarttıktan sonra burada üç ilmek görünümü oluyor. Ve içinden yine ip geçirdim. Bir zincir çektim ve sabitledim. Üçüncü püskülümü de oluşturmuş oldum. Pardon, dördüncü püskülümü oluşturmuş oldum.
Örgü sonunda bitimini sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde püsküllerimizi de tamamlayalım. Atkımızın püsküllerini de bitirdik hep beraber. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Destek için abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve her zaman sağlıkla kalın.